Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Mod gitti. Güle güle gitsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Yetişir mi lan?
Yetiştim. Merhabalar arkadaşlar.
Yanında da Ahmet var. Merhaba diyor. O da Türk Kral 2. 4 numara. Yoldan hızlı alalım o zaman Ahmet. Şuralarda araba oluyor ama. Çekil hele. Yok. Normalde hep orada araba olur ha.
Motor aldım.
Hani. Sağla motoru bana.
Gel bari loot yapalım birazdan gidelim.
Yok. Oraya gideceğim. Orayı videoda biliyor. Durun keselim. Otomatik bunlar değil mi? George gidiyorum. Ha şunu alalım, motor seni. Şu dükkana bak hele Ahmet Emin de falan varsa çocuklar. Dükkandan para bir şey alacağım. Bir şey alacağım diyor. Gerek yok buna. Ona göre para bırakacağım bin. O otomatik gitmiyordu değil mi? Ben dedim otomatik buraya gitmiş. Yani. Aha at. Deve de yok değil mi lan? Ananı. Deve de yok değil mi?
Nasıl yapalım?
Bu mod niye gitti ya? Modsuz olmuyor ya. Ama bu gelecek mi? Daha güzel gibime geldi benim. Trenle falan. Çok güzel olacak ya. Pusular. Bir kez dev mal dev.
Deve olabilir.
Deve yerine başka bir araba gelmiyormuş. Ankara arabasıydı dermiş. Ya ben bunu iki seferdir buluyorum mesela.
Yemin ederim P90 gitti mi lan? Yok. Gitmedi değil mi? Ahmet.
Bence gitmedi yok.
O yeni silah. Abi gitti mi gitmedi mi? Bunu da bırakmak istemiyorum. Ya bu kalsın ya. Bir şey olur. Gitmedi değil mi abi P90? P90 gittiyse ağlarım. Yemin ederim ağlarım. Onu silerim. P90'sız olur mu abi? Deve de yok yine. Buradan fişek arayacak. Değil mi?
Ha da olsa.
3 dakikada fişek bulurduk belki bulabilirsek. Tamam. Oklayayı bırakacağım. Yapmadım, yapamadım bir dakika. Sence mod güzel miydi?
Yeni mi?
Ha, yok.
Bu mu?
Mal sana demeyeyim. Sence arkadaşlar mod eski mod güzel miydi? Altın haneden modu çok güzel miydi?
Ömer gel işaret fişeği.
Oha!
Adam ol.
Güzel miydi beyler?
Ev olmasa bile ben de bulurum.
Yani
Bir tane de acil buldum.
onu.
Açacağım tabut gibi.
Tamam ben alırım bekle. Altın haneden modu güzel miydi? Benim için oyuna gelmiş en iyi modlardan biriydi. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. İlk videom ilk win alır mıyız? Başlık gelir. Nerede? Fişeği de at.
Fişek bende kalsın bari ya.
Ya nasıl oldu lan fişeği?
Bu kadar.
Direkt göndereceğim ya. Değil mi?
Direkt sık bence. Onun bitmesini falan bekliyorum. Ama çanta buldum ya.
Başka yerlerde de ala ve acil bir loot yap Ahmet.
Ellerinin içinde
Ahmet acil loot yapıyor, gelecekler. Geldiler bile.
evet.
Botun üzerindeki kıyafete bakın. Ben ne biliyorum o kıyafet.
Nerede robot?
YouTuber'larda var.
Senin bu ne lan?
O set bende bile yok ha.
Oğlum.
Al.
Sete bak.
Ünlü YouTuber'larda da var.
Biliyorum YouTuber'larda var.
Bir tane daha bir şey bulamıyorum. O da Ahmet'in.
Yüzümü göstererek mi? Yüzümüzü göstererek mi? Eğer bu video 50 beğeni geçerse yüzümü göstereceğim böyle. Ya da 100 olsun ben. Zorlayayım sizi. 100 olsun. Para varsa lan.
Drop ne zaman?
Eğer bu video 100 beğeni olursa diğer video 100. Yüzümü göstereyim.
Bu drop ne zaman gelecek?
Geleyim al. Drop nerede ya hakikaten? Aa, düşmüş.
Nereye?
Gerçekten yüzümü göstereceğim. AVM 24 benim.
P90 falan ne?
Çıkar yine P90. Bir de AVM çıkmış. Çıktı.
P90.
Groza AVM. Gel Groza da güzel silah.
Groza'nın yerine şey alacağım.
Neyi? AVM mi?
Bir tane daha fişek bulsam olur benim.
Keskin nişancı senin bu sefer şey benim.
Normal.
Sen şuralara bak. AVM'nin çıkması vuruşlar gelebilir. Ya Ahmet yine sözümü kestin ya. Sus hele bir sözümü kesme.
8x'im olsa.
Eğer bu video 100 beğeni alırsa 100 beğeni ben daha YouTuber bile değilim. 100 beğeni alırsa diğer video yüzümü gösteriyorum. Ahmet'inkini de gösteriyorum. Tamam mı Ahmet? Tamam mı Ahmet?
Tamam.
E tamam değil mi?
Fişek attılar.
Aa, fişek buldum. Şaka.
Fişek atıyorlar gitti.
Nerede la?
Bak hala görünmüyor.
Oha, iki tane atmış abi de. Abi de şurada bulmuşlar ha.
Git oğlum. Gidek mi onu almaya la? Bir şey de yapamaz silahlarımız iyi. Bu hiç kaçınmam.
Neyi?
La gidek de loot olarak bari. Drop düşerse.
Sen de ben ne dediğini anladım ama. Şimdi söyleyemeyeceğim videoda. Şuraya bir tane drop düştü, gel ona bak.
Drop'lu valla P90. AVM falan çıkarsa ben.
Çıkmadı gene bundan bu.
Çıkmadı ben.
Bekle la ben de.
Ana acil tahliye buldum. Bok çıktı gel.
Geldim tekrar.
Hiç gelme.
Yok.
Gel acil tahliye. Bak Ahmet.
He.
Videodayız ha. Başta ne dedim ben sana? Sövme yok.
Ya,
Nasıl bağlanacak Ahmet? Video gönderilmez. Ondan dolayı izlemedi zaten. Kaydı durduracağım ya. Ne diyecektim ha? Aklıma bir şey geldi diyecektim, araba adam geliyor. Sal. Ay.
adam dibimde öldürme.
Vuruş denedim olmadı ya. Sen niye adama direkt yakınlaşıyorsun?
Ya adam dibimde.
Sonra canım bir öleceğim diyeyim. Biz böyle Pochinki'ye gidelim ya. Pochinki'de görüşürüz. Pochinki değil de. Nereye gidelim?
Ben de açayım lan.
Ne?
Hadi tekrar.
Hadi. Adam var. Nereye gitsem okulda ölenler var. Pochinki'ye gitmem. Buraya gitsek gider miyiz? Diyeceğim de ben acil tahliyeyi yanlış yere açmışım.
Katkaya git katkaya.
Ben acil tahliyeyi yanlış yere açmışım.
Katkaya gidelim.
Ama acil tahliyeyi yanlış yere açmamışım. Tamam. Bin. Katkaya gidelim bence. Nerede bu da? Tam silah çektim oğlum. Havada bir vuruş deneyeceğim lan.
Yanıma azıcık şey yaptı.
Vay benim güzellerim vay.
Ne?
Katkaya. Atla. Vay benim. Katka neresiydi lan?
Hatta hatırlıyorum. Allah'ım.
Katka burada küçük bir yerde ya tam biraz. 250 tane bol, bol ikili aldığımız yer Ahmet. Sen nereye gitmişsin gene?
Gel lan.
Adam ta nereye gitmiş?
En son şurada adam gördüm ama.
Hadi hiç adam yok mu ya? Bir yerler toplanırlar. Alanın içi ya.
Botlar geliyorum. Buraya önce botlar gelir. Normalde şurada market verirdi ya. Versin bakın.
Kaç lira var la?
Arada sırada veriyor, şurada market veriyor. Sıkma lan.
Şöyle.
Buraya geri çıkabiliyor mu? Çanta nasıl? Ana ama o kadar kişi, çok az kişi kalmış. Videoda kaç dakika? 13 dakika o kadar az kişi. 2 kelim vardı abi de.
Benim bir.
Win almamız imkansız.
Kaç lira var la?
40. Ana burada dükkan vardı. Mal olma, ne söylemeyin.
Söyleyeyim tamam. Gel. Kaç lira var?
40 40.
Benim 8. Ne alacaksın?
8x. Al 10 lira kaldı.
Ne oldu? Bana sıradan mı verdin lan?
3x al. Var mı? Dur lan da var. Radar. Bu araba bulmamız işe yarıyor.
Ölsene ya.
Radar radar.
Kim yaptı lan o?
Sen yapma. Radarla tamam gel. Kullanma radar.
Ne kadar lan?
Kullanma. Radar ne işe yaradığını biliyor zaten.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Araba bulmamıza yarıyor. 8x almam iyi oldu ha. Adamları iyi vururum. Drop gördüm. Oğlum bu droplar niye bizim çok yakınımıza düşüyor la?
Nerede lan? Aha. Tam adım dibimizdeymiş lan. Yürü gidelim.
Gitme. Gitme.
Ha, tamam ben şu taraflara gideceğim. Bari adam gelsin.
Git dön.
Ya adam.
Ben buradan AVM ile görmüyorum sanki Ahmet.
Adam var, adam var. Vursun o zaman.
İşaretle.
Adam bomboş.
Ya bu gösterme.
Ha, dropta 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 ha.
Ama dropta adam etme. Açık vermiyor.
Bizim Oğlum uçtu.
Gördüm ya mal. 8x'in o kadar boyutu mu var? Şuraya bir çıkabilsem.
Ben şu tarafa doğru birazcık ilerleyeceğim.
Lan! O düşetlendim. Yine sövdük ama neyse. Bunu banlamıyorlar galiba. Kürtçe. Kürtçe.
İlerliyorum adamlar buraya.
Sence adam gelir mi? AVM almaya gidiyor oraya. Ben Ahmet'e diyeyim, Ahmet başka yere bak. Tabanca ne var lan? Bir şey varmış dedim araba.
Araba mı geldi? Buraya doğru mu geliyor? He orası da. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bırak lan tut.
Oğlum ben ne göremiyorum lan?
Bu adam nerede la? İki saat drop düşmüş.
Şu an görüyorum. Gösteriyor azıcık. Sıkamıyorum. Mermimi hiç harcamayacağım.
Yanıma doğru gel, adam sis bombası atıyor.
Sanki de oraya gideceğim oğlum.
Burada da işte.
Tabakıcımışın. Bok var orada AVM çıkacak. Ondan AVM çıkıyor sanki. Çıkıyor diye.
Aa kaçıyor.
Çıkıyor ama çok şanslı çıkıyor. AVM, AMR falan çıkar.
Aa drop aldı gitti o kadar.
Mal.
Sen de bir saat orada ne izlesin? Ya bırak lan adamla.
Gerek Ahmet. Sen vur Amin daha verdin. Abo şeref şey çıkmış. Ay şeref şey çıkmış diyorum. AVM çıkmış Ahmet. Bak AVM çıkmış. Sana dedim. Yok lan. Binle gidelim, bin daha adama sıkacağım. Bizim yerimiz ne güzel on numaraydı. Burayı vermeyecek ha. Drop bir de buraya düşmüş. Valla P90 çıkarsa direkt alırım.
Nereye attın lan? Git git nereye yattın git. Git nereye attın git git.
Nereye gideyim o?
Oğlum nereye gideyim? Bıraktı mı la bu? Bırakmış. Aa fişek. La fişek. Abi fişek. Abi yukarıda fişek var.
Nerede la?
Bak.
Onun üstü ki.
Ahmet.
Oraya çıkal.
Şimdi burayı sana söylettiririm o zaman. Burayı sen kesersin abisi. Mal o benim attım.
Attın mı?
Aa direkt adam geldi lan Ahmet.
Nereye? Drop'a gidiyorlar hepsi. Ben de drop'a gideceğim.
Gitme hacı buna da.
Onun birisinin şeyi çok güzel loot'u. Biri gel benim sana.
Bok güzel. AVM var diye loot güzel olmasına gerek değil. Git de öyle, orada iki tane adam var.
Gelsin olur. Gel
Lootum güzeldi ya. Bir tane AVM aldık Allah'tan elimize, lootumuz güzeldi. Önümdeki bizden bir bok etmez. Etmez dedim silah da 1 ve 4 atmış onlar. Az eleyici gitmemiş. Bak az eleyici verdi de aynı. O ne gitmemiş? Ahmet'i şöyle ölüş anını izliyoruz. Gidin lan.
Ne yapacağım?
Küçük küçük küçük.
Biz onun yerine ben 63 alayım mı?
Al.
Şeyini.
Ananı botunu sana.
Yalçın abi dur. Geldim ben direkt sen sıkma.
Ahmet gel. Git drop'a git sen git drop'a. Git drop'a.
Botu da nasıl?
Bot bot. Git de senin götünü yamulsun.
Bana niye diyorsun o zaman bu?
Ahmet'in ölüş anını izliyoruz. Mal dalsana dal dal. La elinde M4 var.
Adam nerede?
Galiba üstte. Burada mal üstte üstte.
Ahmet daha kesin zaten öldük mü parti verecek.
Olmadı.
Bombadan kaç.
Şimdi bari bot diye.
Oha.
Öyle.
Eksi vereceğim Ahmet'e.
Çok güzel
Eksi dedim ha, eksi demedim.
Hadi durdurdum.
Yok abi, devam et. Bir maç daha atacağım da yok atmayacağım, direkt çıkacağım. Bu videosu gelecek bugün. Bu videoyla beraber. Elhamdülillah. Pardon. Bay bay. Görüşürüz beyler.